Geleceğin tıbbı artık çok yakında. Bir robot, holografik projeksiyon aracılığıyla veri analizi yaparken, kanser türlerinin belirlenmesinde devrim niteliğinde bir adım atıyor. Bu etkileyici teknoloji, size daha sağlıklı bir gelecek sunmak için tüm imkanlarını seferber ediyor. Virüslerin etrafında dönen beyaz kan hücreleri, sağlığınızı koruma savaşında görev alıyor. Mionco D X testi sayesinde henüz belirtisiz enfeksiyonlar ve hastalıklar çok daha hızlı ve etkili bir şekilde tespit edilebiliyor. Kaybedecek hiç zaman yok. Evet, yanlış duymadınız. İngiltere Ulusal Sağlık Servisi, kanser türlerini henüz belirtiler ortaya çıkmadan tespit edebilen yapay zeka destekli yeni bir kan testini klinik denemeye hazırlıyor. Erken teşhis imkanları, hastalıkla mücadelede yeni bir dönemin kapılarını aralıyor. Uzmanlar, bu teknolojinin yaygın kullanıma geçmesiyle birlikte, kanserle mücadelede erken teşhisin hayat kurtarıcı rolünün daha da güçleneceğini belirtiyor. Geliştirilen test, sadece hastaların yaşam süresini uzatmakla kalmayacak, aynı zamanda sağlık sistemleri üzerindeki tedavi maliyetlerini de önemli ölçüde azaltabilecek. Yapay zekanın sağlık alanındaki bu ilerlemesi, tıbbın geleceğine dair umut verici bir pencere açıyor.